666 rakamı. Mesela bir yere bir yardım gidecek. 666 ton yardım yapıyoruz. Ya da bir şey alınacak diyelim. 66.6 ton deniyor mesela. Neden hocam bu 6 sayıları ya da 666? Nedir bu 666'nın verdiği mesaj? Şimdi esasında böyle göndermeler var. Yani mesela Kur'an-ı Kerim'in sayısı 6666'dır deniz. Öyle evet. bir şey yok. Aslında 6200 küsü filandır. Ama bir takım böyle rakamlarla sembolik e, bir takım şeyler yapmak çok mühimdir. Şuradan başlayayım. E, bir Yahudi alimi geliyor Hz. Peygamber'e e, diyor ki sana gel, sana da Musa'ya gelen şifreler gibi şifreler geliyor. E, bize bir örnek verir misin diyor. Bunun üzerinde Peygamberimiz Hamim diyor. Yani buna o e, cevabı veriyor Hamim diyor. Hı hı. Onun üzerine e, şey diyor ki 70 yıl sürecek hükümranlığı ben ne yapayım diyor. Evet. Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam bunu yalanlamıyor. Daha da var diyor. O da 7 kere 7 yani 7 tane hamim var. 7 kere 7 49 yapar. Yani 450 yıl yılla tekabül ediyor. Esasında bu yine de bir parça doğrudur. Çünkü İslam'ın Hazreti Peygamber ile başlayan mutlak hakimiyeti o kadar sürdü. Sonraki dönemlerde yeni yorumlar, yeni açılımlar, yeni anlayışlar işin içine girdiler. Ve dolayısıyla da yani Resulullah'ın e, bu hamimi 70 olarak değerlendirmesi, hürruf ı Mukatta'ya verdiği bir takım e, karşılıkların bulunması bize rakamlar üzerinden meselelere bakma ruhsatı veriyor. Evet. Fakat 666 veya 66 adı 666 daha çok da 6666 gibi semboller ben İsrail tarafından, Yahudiler tarafından iblisi temsil etmek üzere tanımlanmışlardır. Yani e, 66 e, bizim açımızdan çok bir anlam ifade etmiyor. Hatta e, onlar açısından 66, e, yani mesela şeylere göre, Hristiyan Hır, Hır, eskatolojisine göre bu doğrudan deccaldır. Yani 666 deccalin tanımıdır, deccali sembolize eder. Ee, İbraniler yani daha doğrusu Yahudi e, Talmud'cular veya Kabalistler de bunu sünna haşa peygamberimizi aşağılamak için e, 666 tabirini kullanmışlar. Yani Hazreti Peygamber'i e, Hazreti Peygamber'i şey yapıyor diye. Çünkü onlar e, Hazreti İsa'ya Deccal diyorlar, Hazreti Peygamber'i de haşa sahte Peygamber gibi görüyorlar. Ve dolayısıyla bunu ona e, şey yapıyorlar, rakamlar üzerinde. E, bizde de var bu takım rakamlar. Mesela yani biraz e, absürt kaçacak o yüzden misal vermeyeceğim ama bizde de rakamlar üzerinde bir takım tanımlamalar vardır yani. İşte 31 evet. vardır, 58 vardır, 66 vardır. Bunların hepsi veya 71 vardır, 41 vardır. İyi kötü yani şey yapmıyorum. Bütün bu semboller mesela 41 kere maşallah deriz. 41 verilir. Dolayısıyla bunlar bir gerçekten e, bir sembol dilidir. Piyasada bulunan, internette bulunan şeyler de büyük bir kısmı Hristiyan eskatolojisidir. Bu Deccal'ı bize göre temsil eder, öteden beri şeytanı temsil eder. Dolayısıyla eğer ya etrafındakiler veya bu şeyi verenler, yani bu imajı verenler sen iblissin, sen şeytansın, sen e, ahir dönemde ortaya çıkacak olan Deccal'sın diyorlarsa yerindedir. Çünkü ya gerçekten de şu anda dünya iki kutupludur. Ben e, şey üzerinden baktığım zaman yani e, resimlerin e, dili üzerinden baktığımızda bunlar ikisi birer tarafta. Yani Netanyahu bir tarafta, Recep Tayyip Erdoğan da bir tarafta. İyiliği sembolize etmek, şerri sembolize etmek gibi. Bunu istesek de istemezsek de şu anda vaktin şeyi böyle görünüyor. Cumhurbaşkanımızın yanına beş kalem koyması çok ilginç bir gösterimdi o. Evet. Çok mühim bir gösterim. Neden beş, beş hocam, kalem? Neden beş kalem? neden beş kalem hocam? Çünkü orada 5. Ee, ayette diyor ki ve tubsirun bi meftun yani bu işte kimin zarar göreceğini göreceksin çok yakında sen de göreceksin biz de göreceğiz ki yalancı sensin iftira eden sensin zalim sensin yoldan çıkmış olan sensin diyor yani orada beyanına 5 kaleme koyarak kalem suresinin 5. ayetini söyledi bir 5. ayet üzerinden İsrailoğulları şunu bekliyorlar, İsrailoğullar diyorlar ki bu savaş son savaştır ve biz galip geleceğiz. Neye göre dayanarak? Hükmü kaldırılmış bir Tevrat'a dayanarak veya kendi uydurdukları bir dine dayanarak. Halbuki senin dinin iptal edildikten sonra Hz. İsa geldi ve Hz. İsa'ya Cenab-ı Hak şu hükmü verdi ki sen bu kafirlere üstün geleceksin. Yani Hz. İsa'nın diliyle Allah... Deni İsrail'in azmış olanlarına, münkir olanlarına ve daha doğrusu bugün onları temsil eden e, şeylere, Hırist, e, Yahudilere kafir hükmü verdi. Mesela orada şey diyor, ve ya İsa inni mutawaffike ve ve Ben seni şu kafirlerden temizleyeceğim ey, ey, İsa. Zaten seni asamayacaklar da diyor. Başka bir yer diyor ki seni asmadılar, asamadılar. Ben şu bir habim, birisine benzettiler diyor. Şimdi o gün hükmü Hazreti İsa'nın ağzından bunlara kafirsiniz hükmü verildi ve üzerlerine lanet edildi. Şimdi bunlar bunu kabul etmiyorlar. Yani Hazreti İsa diye bir peygamber gelmedi zaten diyor. O deccaldı diyor. Efendim e, Peygamberimiz Aleyhisselam çok net ve açık bir şekilde bize e, İsrailoğullarının e, dünyanın sonunda yani İsa'ya vaadul ahiret tabirini kullanıyor. O zakit geldiğinde yerden kazınıp söküleceklerini söylüyor. Kendisinden sonra gelen iki dini de reddettikleri için kendilerini hak yerine koyuyorlar. Bunların sembolize eden bütün rakamları da deccaliyet ve yalancılık yerine koyuyorlar. Müthiş bir, müthiş bir kusurana uğrayacaklar. Çünkü kendilerini hak bilmekten dolayı kendilerini hak bilmekten dolayı bütün eskatolojileri kendi üzerlerine koruyorlar. Mesela Onların eskatolojisine göre diyorlar ki Türkler yani biz yer yüzüne, biz yine yer üzerinde hakim duruma geçeceğiz ve Yafet'in çocukları bizi koruyacak. Değil mi? Biz de biliyoruz ki ahir ahir dönemde İslam'ın yeniden şahlanışı ve sahiplenilişi Türkler elinden olacaklar. Türkler eliyle olacaktır. Şimdi e, bu insanların söylediği doğrudur. Fakat Türkler onların safında değil artık. Türkler İslam'ın safına geçtiler. Evet, neticenin belirlenmesinde, savaşın e, galip tarafı, savaşın galip tarafının belirlenmesinde, Türklerin tarafı belirleyecek, taraf belirleyecek, Türklerin taraftarlığı galibiyeti veya mağlubiyeti belirleyecek. Türkler bu iki çatışma kesiminin hangisinin yanında durursa, onlar kazanacaklar. O yüzden mesela e, Talmud'da sıkı sıkıya der ki Türklerle savaşmayın. Türkleri karşınıza almayın. Türklere ilişmeyin. Mecbur kalmadıkça onlarla ilişmeyin diyor. Şimdi bunlar şu anda har vurup parmağını savuruyorlar. Ortalığı yakıyorlar. Kimse bize karışamaz zannediyorlar. Tam da bu bize tarif edilmiş haldir. Yani o kadar azgınlığa girecekler. O kadar laüs el hareketler yapacaklar ki yeryüzünde bunlara merhamet edecek hiç kimse kalmayacak. Şimdi bu yanılgı olmasaydı kendilerini hak bilip Hristiyanları küçümsemek, İslamlılar, Müslümanları da reddedecek halde olmasalardı e, bu azgınlığa düşmezlerdi. Şimdi kimse bunlara hesap sorulmayacak. Kimse yani bir şartlar hep böyle devam edecek. Öyle zannediyorlar. Veya zannediyorlar ki 2024'e kadar biz ne elde edersek kardır. Olabilir. Ne elde ederlerse kardır ama bunların hepsi burunlarından fitil fitil gelecek. Hem de kendi kitaplarında. Şimdi ben de çalışma yapıyorum inşallah birkaç gün içerisinde Toplumun önüne koyacağım. Ee, yani Tevrat üzerinden Kur'an-ı Kerim'den alatmayacağım. Çünkü Kur'an-ı Kerim bunlara çok merhametli davranıyor. Yani Kur'an-ı Kerim, Beni İsrail'e bütün insanla çok alicenap davranıyor. Bütün bu rezilliklerine ve bu insafsızlıklara rağmen diyor ki belki ben size merhamet edeceğim diyor. Yine de. Ama Tevrat merhamet etmiyor. Yeremya'nın diliyle, Hezekiel'in diliyle, İşaya'nın diliyle bunlara öyle bir akıbet hazırlanıyor ki Cenab-ı Hak diyor ben seni her milletin içine süreceğim. Her milletin içine seni süreceğim. Bütün milletleri senin elinle fesada uğratacağım ve sonra senden intikam alacağım. Öyle bir noktaya gelecek ki ne Japon'u ne Türk'ü ne Arap'ı ne Laz'ı ne Kürd'ü ne efendim en çok sevdikleri İngiliz'i Fransız'ı Alman'ı bunlara taraf kalacak. Hepsi illallah diyecekler. Ve bu çok fazla bir zaman değil. Taş çatlasa en fazla 3 yıl içerisinde belki de Birleşmiş Milletler, belki de bütün dünya bir araya gelecekler ve bunların kutsal çitini sökecekler. Bunu yerem yazı sen diyor. Bütün halkları başına toplayacağım diyor. Senin çitini sökeceğim diyor. Gelin ey halklar diyor. Onun şey etrafında e, onun e, devleti etrafında toparlanın. Onun matrisler oluşturun. mancıklar oluşturun. Şöyle yapın. Ağaçlarını kesin. Bunlar böyle böyle yapın diyor. Neden ne zaman başlayacak bu? Öyle bir noktaya gelecek ki ne Japon'u, ne Türk'ü, ne Arabı, ne Laz'ı, ne Kürdü, ne efendim en çok sevdikleri İngiliz'i, Fransız'ı, Alman'ı bunlara taraf kalacak. Hepsi İllallah diyecekler ve bu çok fazla bir zaman değil. Taş çatlasa en fazla 3 yıl içerisinde belki de Birleşmiş Milletler, belki de bütün dünya bir araya gelecekler ve bunların kutsal kitini sökecekler. Bunu yerem yazıyor. Sen diyor bütün halkları başına toplayacağım diyor. Senin kitini sökeceğim diyor. Gelin ey halklar diyor. Onun şey etrafında onun devleti etrafında toparlanın. Onun matriksler oluşturun. Onun oluşturun. Şöyle yapın. Ağaçlarını kesin. Bunlar böyle böyle yapın diyor. Neden? Ne zaman başlayacak bu? Kudüs'ü istediği zaman. Yani Gazze'yi bitirecek kendince. Yukarıya sıçrayacak ama o yukarıya Lübnan'a şimdilik dokunamaz. Çünkü vakti gelmedi yani onun. Normalde bize dokunmaları gerekiyordu. Yani Güneydoğu Anadolu bölgesine girmeleri gerekiyordu. Ve Gazze'yi. Çünkü bildirdiğine göre Gazze'yi ve Yeşun'un bildirdiğine göre Gazze ve e, Asur bölgesi birlikte cezalandırılacaktı. Nitekim de birlikte cezalandırıldılar. Bir şekilde yani neticede Cenab-ı Hak bunu bizim aleyhimize bir depreme dönüştürdü. Onlara da böyle bir felaket. Yani neticede e, orada bir savaş yok. Karşısında savaşan bir kavim yok ki yani. Hı hı. Dünya dünya öyle bir ahmak, öyle bir insafsız hale düşmüş ki. tabii liderler. İnsanlığı kastetmiyorum. Yani bugün onların hegemonyasına gitmiş, girmiş. Ben bunların büyük bir kısmına özür diliyorum. Bu halka, borunlarını halka geçirmiş ayılara benzetiyorum. Yani hepsini kıçını dağlamışlar. Kalk oyna dediği zaman Amerika'sından, İngiltere'ye, Fransız'dan bütün İslam ülkelerine de varıncaya kadar herkes bunların çocukları olmuş ve oynuyorlar. Bunlar da büyük, bunlar da büyük bir felaket bekliyor. Çünkü Tebbet suresi şeyden önce gelir. İhlas suresinden önce gelir. Ve tebbet bütün ebale, Ebu Leheb'lerin diz çöktüğü de bütün Ebu Leheb'lerin hesap verdiği bir çağın adıdır. Ve şimdi o tarafa doğru giriyoruz. Ben hatta bir şeyde duyurmuştum artık sürekli Ebu Le şey okuyun tebbet ve e, İhlas suresini okuyun diye. İhlas suresi e, çaresizlik içindekilere Cenab-ı Hakk'ın manevi yardım göstermesidir. İhlas suresinin askerleri müdahildirler. Tebbetin merkelleri ise hayrın önüne mani olanları ortadan kaldırmaktır. Bunlar da 5 bin yıllık, 10 bin yıllık sayısız rakamlar, semboller üzerinden karşılıklı bir ne atılıyor, atılıyor. Evet, şimdi o doğru doğduğu yerin, kendisinin bulunduğu yerin hak din olduğu ve efendim yegane din olduğu varsayımından dolayı hepimiz ya karşısındakilerin hepsini deccal sayıyor. Esasında deccal tabirini Müslümanlar için kullanmazlar. Hristiyanlar için kullanırlar. Yani Yahudilerin en büyük gıcık aldıkları, en büyük şey, nefret ettikleri kavim Hristiyanlardır. Hristiyanlar onların izzetini yok etti. Yani bizim Yahudilere çok ciddi bir şeyimiz olmamış. Aksine İslam Yahudi'yi korumuştur. Osmanlı da korumuştur. Selçuklu da korumuştur. İslam korumuştur. Hazreti Peygamber korumuştur. Kendileri verdikleri sözleri birkaç kere bozmadıkça yine Yahudi milletine yani İslam kol kanat açmıştır, kol kanat gelmiştir. Ama onların gerçek düşmanı ve gerçek şeyi muhatabı Hristiyanlardır. Ancak Hristiyanlığın izzeti kalmadı. Bugün Hristiyan toplumlarını idare edenlerin hiçbiri yoktur ki çok az müstesna Güney Amerika falan müstesna hepsi bunların zokasını yutmuş ve e, şey misinası boğazına kadar dalmış gitmiş, oraya takılmış mahluklar bu insanlar. Dolayısıyla sizin bunlardan bir fayda olmanız yahut insani bir hareket beklemenizin imkanı yok. Bir iki yıl hatta iki üç yıla kadar, şimdi 2004-2007 arası diyorum, bu kadar zaman içinde de bunların ayıklanması, ayır, ayılmasının imkanı yoktur. Ben, senin en iyi tanık olduğun bir, bir iddiam var. Sürekli derdim ki, Arap uyanmadan İslam uyanmaz. Arap uyanmadan İslam uyanmaz. Hristiyan ümmeti uyanmadan dünya kurtulmaz. Çünkü Arap toplumunun içinde Araplar da şimdi iki tane şeyi bunu ilk defa burada söyleyeceğim aslında e, bir, bir iki yerde de temas etmiştim ama ilk defa bir videoda burada söylüyorum. Şimdi e, Arap tabiri geçer Kur'an-ı Kerim'de ve minel Arabi Arabi dediği Arap demiyor. Bunlar Arapların içinde bir güruhtur ki aslında hakkı hiç temsil etmez. Hakkı hiç kabul etmezler hiç o hiçbir zaman İslam olmadılar. Ve min Onların çölde öyle nifak, öyle büyük şey vardır ki geldiler sana dediler ki amenna. Hayır ey Muhammed. Onlar iman etmediler. Onlar İslam oldular. Aslında İslam da olmadılar. Sadece canlarını kurtarmak için bu şeye girdiler. Bunların bir kısmı Yemeni kabilelerde 12 Yemen kabilesi bugün İran'ın safında ve heterotoks düşüncenin yanında yer alan bunlardır. Hiçbir zaman Müselleme-i ve Şuca dediğimiz iki tane yalancı peygamber bunların içinden çıktı. Ve dediler ki biz İslamiyet'e hadi Muhammed'i kabul edelim ama biz bu zekat bir şeydir. Zekat toplama işi bir vergi almaktır. Biz bu şerefsizliği, bu onursuzluğu kabul edemeyiz. Şeyde Kureyş de kimmiş, bizden şey alsın. Bunları Hz. Ömer, Hz. Hazreti, Hazreti Bekir zamanında bunların üstüne müthiş bir şeyle, hışkımla gitti ve Müseylemetül cezabı ve etrafındaki avaneleri yok etti. Ondan sonra Şuca diye bir kadın can çıktı. O da peygamberliğini iddia etti. Ve böylece Arapların içinde öyle bir münafık kesim var ki bu dışarıdaki yani Yahudinin münafığından başka milletlerin münafığından zaten başka milletlerin münafığı olmaz. Çünkü münafıklık bir dini terimdir. Yani bir, bir dinsiz bir ateistin bir deistin münafıklığı olmaz. Onlar seçmişler diyor onu. İnanmadım dedi gitti. Ama bunlar yani bu münafıklar inanmadıkları halde inandık diyecekler. Bir de Medine münafıkları var. Şimdi bu çok ilginç bir semboldür. Hazreti Peygamber'in civarında belki de merkezde yer alacak bir yığın Arap var ki iman ile alakası yok. İslam ile de alakası yok. Ebu Leheb işlerinde devam ediyor. Yani en az bizim Amerikan reisinden Almanya veya Fransızların reislerinden bizar olduğumuz kadar İslam'ın öndeki en büyük takımlardan birileri de, Arapların içindeki bu e, saklı olan gayrimüslimlerdir. Araptır ama. Saklı, gayrimüslim Araplar ve bir de asla imanın daha doğrusu ehli sünnetin aksıyla birlikte hareket etmemiş İran'dır. İran, baksa şunu söyleyeyim ABD, benim baktığım programlarda ve arkasını incelediğim meselelerde ABD doğrudan taraf çıkıyor. İran saklı taraf çıkıyor. Hiçbir zaman Yahudilerin karşısında yer almazlar. Bu şey. Ancak gönlüm uzun bir müddet İslam kuvveti içinde, Müslümanlar kardeştir tabiri içinde bu bir mesele hiç girmek istemedi. Ama artık sembollerin dili göründü. Yani şeyin üzerinden Türkiye Cumhuriyeti'nin reisi üzerinden taraflar hınçlarını ve öfkelerini ortaya koyuyorlar ve koruyacaklar. Çünkü bu iş sembol işidir. Şimdi ben burada illa şunu seviyorum illa bunu tarafını tutuyorum değil. Benim duruşumu sen çok iyi biliyorsun. Yani siyaseten duruşumu da çok iyi biliyorsun. Ama şu anda öyle bir noktaya geldi ki insanlık hiçbir din yok. İyiler ve kötüler. Kendisini zorla insanlığa dayatan habis ruhlar ve deccal öbür tarafta da ben seni reddediyorum diyen inanç taraftarları. Bunlar azınlıkta. Bugün ben bir Müslüman olarak bu sözü söylemekte beis görmüyorum. Allah'ı, Allah'ın varlığını, bir yaratıcın varlığını kabul eden bir putperesti bile bunları karşısında destekledi. Çünkü bunlar tam bir tahripçi. Yani kendi tabirleriyle Cenab-ı Hakk'ı şey, kıyamete zorlayan, yani insanlığın sonunu getirmek isteyen habis bir urdur. Hatta Yahudiler de, şey, ben İsrail de bunlardan bizardı Kimsenin dünyanın alamadığı bu, şu anda yok edilen ve edilmek istenen Hazreti Adem'dir ve Ademiyettir. Ama bunun da bir sembolü, bir tarafları ve merkezi olacak. Şu anda Netanyahu kendisine rağmen bu merkezde oturtulmuş. İslam'ın öndeki en büyük takızlardan birileri de Arapların içindeki bu e, saklı olan gayrimüslimlerdir. Araptır ama saklı, gayrimüslim Araplar ve bir de asla imanın daha doğrusu ehli sünnetin aksıyla birlikte hareket etmemiş. İran'dır. İran, baksa şunu söyleyeyim, ABD, benim baktığım programlarda ve arkasını incelediğim meselelerde e, ABD doğrudan taraf çıkıyor, İran saklı taraf çıkıyor. Hı hı. Hiçbir hı hı. zaman Yahudilerin karşısında yer almazlar. Bu e, şey, ancak gönlüm uzun bir müddet İslam kuvveti içinde, Müslümanlar kardeştir tabiri içinde bu bir mesele hiç girmek istemedi. Ama artık sembollerin dili göründü. Yani şeyin üzerinden Türkiye Cumhuriyeti'nin reisi üzerinde taraflar hınçlarını ve öfkelerini ortaya koyuyorlar. Ve koracaklar. Çünkü bu İstanbul iş işidir. Şimdi ben burada illa şunu seviyorum, illa bunun tarafını tutuyorum değil. Benim duruşumu sen çok iyi bilirsin. Yani siyaseten duruşumu da çok iyi biliyorsun. Ama şu anda öyle bir noktaya geldi ki insanlık hiçbir din yok. İyiler ve kötüler. Kendisini zorla insanlar dayatan habis ruhlar ve deccal öbür tarafta da ben seni reddediyorum diyen inanç taraftarları. Bunlar azınlıkta. Bugün ben bir Müslüman olarak bu sözü söylemekte beis görmüyorum. Allah'ı, Allah'ın varlığını, bir yaratıcının varlığını kabul eden bir putperesti bile bunları karşısında destekledim. Çünkü bunlar tam bir tahripçi. Yani kendi tabirleriyle Cenab-ı Hakk'ı şey, kıyamete zorlayan, yani insanlığın sonunu getirmek isteyen habis bir urdurum. Hatta Yahudiler de şey, ben İsrail de bunlardan bizardı. Kimsenin dünyanın alamadığı bu. Şu anda yok edilen ve linç edilmek istenen Hazreti Adem'dir ve Ademiyet'tir. Ama bunun da bir sembolü bir tarafları ve merkezi olacak. Şu anda Netanyahu kendisine rağmen bu merkezde oturtulmuştur. Samimi söylüyorum gidin Netanyahu'nun vicdanına sorun bu, bu görevi üstlenmiş olmaktan bizardır. Ama onu tıpkı Amerika Biden'ın bak açık söyleyeyim tıpkı Biden Ata Ertan Özdemir çok iyi hatırlar bana sormuştu kim kazanacak ben demiştim ki ona şey kazanacak Trump kazanacak ama Biden gelecek. Çünkü bu dönem Amerikan liderine büyük hizmetlerin yaptırılacağı bir dönem. İşte yaptı. Adam çekti gitti oraya. Ben sizin yanınızdayım dedi. Bunu Trump'a yaptırmayabilirlerdi eğer Trump işin başında olsaydı. Bağlı, ki Trump da şimdi ben siz destekliyorum diye numara çekiyor ama o numaradır. Sonra göreceğiz onu. Yani ben şu derdim Trump veya Biden değil. Şimdi Biden'ın bir iş yapması gerekiyordu. Dolayısıyla Netanyahu Biden kadar bizim Fransa veya efendim şimdi şey yapıyorlar yani efendilerine saygı, saygılarını duyuruyorlar. İngiltere biraz daha bağımsız. İngiltere, şey, Almanya, Fransa ve Amerika kadar mahkum bir adam, yani Biden nasıl kendisini bu küresel örgüte karşı vila e, savunma, hiçbir savunma olmadan onların emrine kendisi bırakmış ise inanasın Netanyahu Yahuda böyledir. Netanyahu Yahuda bu iş için mecbur olarak yapıyor. İsrail'e rağmen yapıyor, Yahudilere rağmen yapıyor. Çünkü bunların yaptıklarından dolayı arz-ı mev'ut bile gerçekleşmeyebilir. Neden? Çünkü bütün dünyayı, bütün insanlığı erken vakitte, bu vakti gelmeden kendi aleyhlerine döndürdüler. Dolayısıyla İsrail bugün Irak'ın nasıl bir yalana ketempere gittiğini, Suriye'nin nasıl bir yalan ile yok edildiğini, burada dönen nifakların ne kadar da yalan, sahtekar olduğunu, Batı'nın Batı'nın başındaki kafesindeki adamların bunlar tarafından nasıl kodese konulduğunu, kafese konulduğunu çok net görmeye başladı. Yani imkan olsa Netanyahu da kaçıp girecek ama gidemeyecek. Çünkü pisliği ona yaptıracaklar. Yani kendini bu noktada şeytanın taraftarı olmaktan kurtaramayacaktır. Ben e, geçen bu şey ayetini düşürken sizinle de yine konuşmuştuk. Yani asa rabbukum en Belki de Rabbim Rabb size merhamet eder. Ben bunu şöyle düşünüyordum. Diyordum ki Herhalde e, bunlar vazgeçecekler yahut da işte e, karşısındaki Müslümanlar Müslüman gibi olmayacak. Allah da bunlara bir ceza vermesini tehir edecek. Allah'tır istediğini yapar, istediğini terk eder, bırakır. Yani ben baştan düşün, düşünüyordum. Müslümanlar yapılmayan şey yapılmaya, savunulmaya layık olmayacak. Bana göre şu anda değiliz. Yani evet, ben kendime maalesef. de katıyorum. Şimdi maalesef. 2 milyar insan bu şeyler karşısında, e, İsrail karşısında izzetli durma hakkımız yok. İsrail istediği gibi kesecek. Davar keser gibi kesiyor. Öyle de yapıyor. Niye? Yani e, biz karşılarında bir varlık gösteremiyoruz. Ben eskiden böyle zannediyordum. Diyordum ki Müslümanlar herhangi bir varlık gösteremeyecekleri için Cenab-ı Hak da doğrudan şey tatile götürecek. Yani beşerin sonuna getirecek. Ama şimdi şöyle düşünüyorum. Eğer bir e, ülke veya iyiler, iyiler müdahil olsalar ve bu insanları bu gayri insani işleri yapmaktan alıkoysalar başlarına büyük bela gelmeyecek. Çünkü Kur'an'ın e, onlara bir teklifi var. Yani in ahsantum ahsantum li enfusikum. ey Yahudiler size bir burada bir yer verip de yeniden devletinizi kurduğunuzda iyi davranırsanız ben de size iyi davranacağım. Eğer kötü davranırsanız neticeler size dönecek. Bu Allah'ın sözüdür. Dönmemezlik etmez. Dolayısıyla da şimdi Bizim elimizde iki taraf var. Bu tarafın birisinin başında reisimiz var. Bir tarafın başında da Netanyahu var. Yani ikisi de haktır değildir. Ben söylemiyorum. Sadece diyorum ki olaylar bunları buraya mecbur etti. İyi taraf ve şer tarafı. İyi taraf bizim taraf. Türklerin bulunduğu yer. Ve hangi tarafta bulunarsa o taraf kazanacak. O yüzden onların eskatolojisinde diyor ki o eskatolojide günlerin sonunda günlerin sonunda biz yeniden yeryüzüne hakim olacağız. Bu şey eskatolojisi, Talmud, Kabala. Hı hı. Ve Türkler bize hizmet edecek. Diyor. İşin bir ginç yanı. Gerçekten de bir kesim Türk onlara hizmet ediyor. Mesela hı. Evet. bir, bir şeydir. bir Türktür. Hazara Türküdür. Hazardır. Zuckerberg bir Hazara, Türküdür. Şey, İsrail şey, siyaseten idare edenlerin bir kısmı da Hazara Türküdür. Türk Hatta Rochester de da Hazara Türkü olduğu söylenir. Ben bilmiyorum. Şimdi demek ki hala gerçekten bir Türk Türk bir Türk tip Türk de var onlara yardım ediyor ama hak yolda devam eden Türk İslam'ın yanında yer alacaktır ve şu anda da elhamdülillah bunun başında da bizim reis var. Yani bize ait bu. Dolayısıyla çok düşmanları da olacak. Çünkü 90 ile 80 savaş olacak bir şeye gelince, yani asıl söylemek, bu kadar lafı uzattım bir cümleyi Kesinlikle. söylemek için şu anda reisin eline Cumhurbaşkanı'nın eline metin verenlere çok dikkat etmek gerek. Bu bir Hristiyan eskatolojisidir. 66 bizim işimiz falan değildir yani. Onlar ona Deccal diyor. Tayyip Bey ona Deccal dese daha güzeldir. Kur'an-ı Kerim'den semboller vardır. Bizde i̇şte mesela geçen yaptık muhteşemdi Kalem Suresi üzerinden yani söylediği şu, sen helak olsan da gebersen de bütün dünyayı yanında alsan yenileceksin. Görülecek diyor. Yani gözle göreceksin. Ve ey meftun. Hangisi meftun? Hangisi boşu çabası boşa gitmiş? Göreceksin yeten yahu diyor. Bundan 10-15 sene kadar önce ben kahrımdan ölüyordum. Bir tane kabala okuyacak, bir tane şey okuyacak, Talmutu okuyacak veya en azından Tevrat'ı kendi diliyle okuyacak insanımız yoktu. Ama elhamdülillah en az 4-5 kişisini ben gönderdim. Şimdi bu dördü de bu dördü de okuyorlar. Tevrat'ı da okuyorlar. Kabala'yı da okuyorlar. Artı daha da mühim ne? Onların Kabala ve Talmud eksenli ve Tevrat eksenli algoritmalarını, şifrelerini çözen hangi meseleye e, bu vakitte niçin saldırıyorlar bilen insanlar var Türkiye'de artık. Yani şimdi vaktidir. Hatta vaktini öne baktılar ki vakti gecikecek kendilerine saldırttırdılar. Değerli izleyicilerimiz Mehmet Ali Bulut'la olan bu söyleşinin devam bölümlerini diğer videolarımız arasında bulabilirsiniz. Kanalımıza abone olduktan sonra bildirim zilini açmanızı rica ederiz.